Merhaba, günaydın. Pek günaydın değil, çok karanlık ama günaydın. Ben geç uyandım, uyanamamışım, hep ertelemişim ve erken olan otobüsü kaçırdım haliyle. Yani koşsam da yetişemem diye daha ağır hazırlandım. Yani koşsam da yetişemeyeceğim yani. <coughs> Ve artık yağmurlu havalardan korktuğumu fark ettim. Çünkü en son bir cuma günü, hatta videoda çektiğim gün işte yağmurluydu ve kütüphaneye gittim. Dedim bir şey olmaz ya, yağmuru seviyorum ben. Ne alakaysa. Gittim ve ıslandım deli gibi ama. Hasta oldum, 10-15 gün oldu, hala iyileşemiyorum işte. O yüzden o kadar kat kat giyindim ki. Ben şemsiye almam normalde. Şemsiye bile aldım yani. O yüzden gidelim bakalım okula. Ve bugün full böyle yağmurlu yani. İnanılmaz. Haydi bakalım. Görüşürüz. Ne kadar güzel yağıyor. İzlemesi ne kadar zevkli. Ya resmen gece gibi ya. Gerçekten. Of. İlginç ki yetiştim. Normalde koşardım, yetişemezdim. Şimdi yavaş yavaş geldim. Nasıl yetişemeyecek diye. Ama geldim, o da geldi. Gelmiş yani, insanlar iniyor. Duraktan hepinize tekrardan merhaba. Bugün sunumlar vardı. Bir grup yani tam olarak gelmemiş, hazırlanmamış. Bu yüzden dolayı hoca erken saldı. Ben de bugün erkenden eve gidiyorum. Danışanım yazmış zaten. Belki onunla erken bir görüşme sağlarız. Bu şekilde. Bugün erken bitti okul. Bayağı da yağmur yağıyor yani. Bayağı şu an telefonum bile ıslanıyor yani. Şemsiyem olmasına rağmen. Bu şekilde. <coughs> Görüşürüz. Biraz yağmur da çekeyim size.
Hatta ne yapacağım şimdi? <laughs> Bizim evin önünden geçen tek bir otobüs var. Onun da saatini yakaladım. Yakın ineceğiz yani, hemen önünde ineceğiz. Kalkıyor bu. Saat 11 oldu, kalkıyor. Ve çok güzel deniz kenarından gidiyor bu otobüs. Çok seviyorum. Şimdi size de çekelim. Bu yol birazdan İzmir Kız Lisesi'nin orası, oradan da gidecek. Çok güzel bir yol. Şöyle ay genişleteyim. Böyle varyant yukarısı. Şurası meşhur İzmir varyant. Burası da İzmir Kız Lisesi. İşte şu ileriden giriş var. Okulun kendi korusu, şelalesi bile var. <laughs> Hani Atatürk'ün bir resmi var ya, burada da var zaten bir okulun böyle girişinde merdivenlerinde. Orası burası işte bak, fotoğraf da şurada hemen, burası İzmir Kız Lisesi. Atatürk heykeli de var. Çok güzel, çok köklü bir okul. Gerçekten buraya gelen öğrenciler çok şanslı. Şu ileriden de işte şeye gidiliyor, asansöre. İzmir asansörüne. Burası da o meşhur merdivenler. Şu an çekemiyorum ama sağımızda kaldı, orası da Karataş Lisesi meşhur. Ve Güzelyalı tarafları. Artık bundan sonra da Konak Alsancak kısmı. Deniz yağmur yağdığı için ne kadar sisli gözüküyor ya. Karşıyaka gözükmüyor sisten. Yani çok az, çok azıcık gözüküyor. Tramvay geçti. Bu şekilde biraz İzmir'i de anlatıyor oluyorum sanırım. Güzel oluyor bence. Şimdi burası Saat Kulesi'nin meydanı. Konak. Eskiden yani depremden önce İzmir Belediyesi hemen şuradaydı.
Şu alt geçitten geçelim. Otobüs de var ama. Hatta şurada Hasan, şu gördüğünüz kadarıyla saat kulesi. Şurada da Hasan Tahsin heykeli var. Şu yıkılan yerde eski İzmir Belediyesi, Konak, SGK, Hükümet Konağı falan. Burası da meşhur eski konak bir yer. Yani hala kullanılıyor da çok eski yani konak bir yer. Şu Ziraat Bankası olması lazım. Eski Ziraat Bankası olarak kullanılıyor sanırım. Şu banka yok, garantiymiş. Reklam değildi. <laughs> Sadece tanıtım. Böyle de Çankaya'ya doğru gidiyoruz. En karşısı buradan dümdüz gittiğinizde Basmane Tren Garı. Eski. Zaten şurada şu karşıda gözüküyor. Şu taksinin olduğu yerde Çankaya kısmı işte. Geldik Çankaya metroya da. <coughs> Şimdi Çankaya Kemeraltı kısmını geçtik. Basmane'ye geldik. Biraz trafik var. Fuarın 9 Eylül meydanı 9 Eylül kapısı. Bundan sonra da artık konağa gidiyor. Ya da yol böyle ayrılıyor. Buca'ya gidiyor ya da böyle gidiyorsunuz. Bornova'ya gidiyor. Buralar tabii konak şu an. Yan taraf eski İzmir Fuarı. Şimdi Kültür Park deniyor. Geldik hemen fuarın orada indiyim. Çok rahat ya, 14 dakikada geldi. Trafik vardı ki ondan 14 dakika. Normalde 10 dakika falan. <coughs> Şimdi ben bir markete gideyim. Bir daha evden çık olmasın. Şimdi dışarıdayken çıkayım.
Bir şeyler alayım, eve gideyim. Yiyeyim falan filan. Ay şuradan gitsem daha iyi. Merhaba. <coughs> Ben <coughs> başlatmayı unuttum ya. Markete gitmiştim. Geldim. Geçen gün çiğ köfte almıştım marketten yine. <coughs> 2-3 tane yapmıştım, böyle hazır dolaba koymuştum. Hatta bir tanesini kütüphane yanıma götürdüm. Çok güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Onu yiyorum. Biraz video falan izliyorum. Danışanımdan haber bekliyorum. O yazsın. Onunla görüşmemiz var. <coughs> Bu şekilde. <coughs> Of. Merhaba, ben geri geldim. Az önce ablam aradı, o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Size dediğim gibi bir öncesinde danışanlarım vardı. Onlarla görüştüm. Onlarla oturumlarımız bitti. Yemek yedim. Dünden yemek vardı. Yemek ısıttım falan. Şimdi de kahve demledim. Son tarihi bitiriyorum artık. Yani kendi planıma göre tarih bitiyor artık. Tekrar yapacağım bol bol. Öncesinde de biliyordum zaten. Hızlıca bir dinlemek, hatırlamak için izlemiştim. Tarihi bitiriyorum. İnşallah ÖYT de bitecek. ÖYT vatandaş tarih. Süper olur yani benim için. Bitince süper olacak. Hadi bakalım devam edelim. Bir de bu akşam dil dersimiz var. İngilizce dersimiz var. Ona gireceğim. Yani 7.30'da o da. Saatimiz 5.46. 7.30'a kadar biz devam edelim.